Geldim gel.
Nereye gidiyorsun amca?
Köye.
He?
Şu köye.
Hangi köye?
Şu karşıda.
Adı ne o köyün?
Karaviran.
Gel gidelim.
Gidelim. Sağ ol. <laughs> Duydum ya.
İsmin ne amca?
Ne? Mehmet.
Benim ismim de Mustafa. Memnun oldum.
Sağ ol.
Öpeyim elini.
Sağ ol ya. <laughs> Teşekkür vallahi. Allah razı olsun.
Allah senden de razı olsun amca.
Sağ ol. Şurada çift sürüyor oğlan da.
Hı hı.
Ben bir köye gideyim dedim ya.
İyi yapmışsın.
He. Bir çay ne içeyim dedim. <laughs> He.
Bana da bir çay ısmarlan mı?
Ayıp edin valla.
Sağlığın saatin nasıl?
Pek iyi sayılmaz.
Allah iyilik versin diyelim.
Sağ ol. Sağ ol.
Yaş kaç amca?
75.
Oğlan çift sürüyor.
He.
Sen yanındaydın.
He, yanındaydım.
Şimdi bir köye gideyim, kahvede bir çay içeyim dedin ha?
He. He. Benim oğlan değil de bir arkadaşım.
Ha? Anladım.
Sana bir ben 1500 lira vereyim dedim, sabah geldi. Ya sana bir 500 lira daha vereceğim. Az kalıyor biliyor musun? Ne gönlünü yaptım yani adamın. Yemeğini de getirdim. Ne olacak? O da kazansın değil mi?
Selamünaleyküm. Mehmet amca, nasıl gidiyor hayat?
Evet abi. Hayat iyi. Şöyle iyi. Ne içeyim?
Çay.
Çay. Getir çay, gelir.
Olur.
Kaç tane atıyorsun abi?
İki. Gençliğe dair bir pişmanlığın var mı?
Yok. Yok. Gençliğimde hiç kimseye zarar vermedim.
Genç olmadı bu adam.
Niye?
Adam hep feleğin hamurunda yoğurdu ya. Çalışmaktan başka hiçbir şey yapmadı ki adam.
Mehmet amca, gençliğinde ne iş yapardın?
Davar güttüm. Tarla ben ekiyorum. 30-40 senedir ekiyorum. 50 senedir ekiyorum.
Çok mu seviyorsun burayı?
Seviyorum.